Derya. Kızım bak Derya teyzen gelmiş dükkana. Dükkanımızı açmış. Gel bakalım. Gel bakalım anneciğim. Haydi bakalım. Aferin sana. Aferin sana. Oh. Haydi. Ya şimdi yatağımıza gidiyoruz, tamam mı? Hoppa. Sen, sen burada uslu uslu dur, tamam mı? Geleceğim hemen. Derya. İyi ki geldin.
Pansiyonda duvarlar üstüme üstüme geliyor Kübra. Gözümü her kapattığımda Nihat'ı görüyorum. Sakın bana bilerek girdim falan deme. İnsan sevince hesap kitap tutmuyor biliyorsun.
Demem demem merak etme. Kendime bile diyemiyorum ki sana diyeyim. Geldiğin iyi oldu. Benim de seninle konuşmam lazımdı. Derya, ben Yiğit'le gidiyorum.
Nasıl yani?
Bildiğin yurt dışında. Böyle her şeye yeniden başlayacağımız, aile olarak yaşayacağımız bir hayata. Bu sefer ciddi.
Ay delirdin herhalde. Nasıl güveneceksin?
Bilmem. Güvenmek istedim herhalde. Hem bu sefer beni kullanarak intikam alacağı babam da yok. Yani gerçekten beni istemeseydi çağırır mıydı sence? Sen olsan gitmez miydin?
E ne oldu şimdi? Ayaklarımın üzerinde duracağım, güçlü kadın olacağım falan diyordun. Bu pastaneyi var edeceğim laflarına.
Kendime söz geçiremiyorum ki. Bunca olaydan sonra hala Yiğit nereye eserse ben oraya savruluyorum işte. Yiğit? Derya nereye?
Daraldım biraz, hava alacağım.
Kavga mı ettiniz siz?
Yok. Bunun derdi büyük şimdi. Bir yere sığdıramıyordur.
Hem sen niye geldin buraya? Yani gitmeden önce saklanman gerekmiyor mu?
Kübra, biz bir yere gitmiyoruz.
Niye?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.